Sonra. Ak, oha, bu ne lan? Yusuf, bu ne? Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber Super Bear Adventure, yani Süper Ayının Maceraları diye bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda ben bayağı bir geliştim. Bayağı, bayağı bir geliştim. Koca evi, moca evi falan açtım. Ve arkadaşlar, bugün sizinle beraber oyunu bitireceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Oyunu bitireceğiz. Bildiğiniz oyunu bitireceğiz. İleride ben yeni hesapta oynamayı da düşünüyorum. Daha fazla uzatmayak, videoya geçecek o zaman. O zaman arkadaşlar, fazla uzatmayak, videoya geçelim. Ha, bu arada arkadaşlar, size bir şey söyleyecektim. Ben telefon değiştirdim. Evet, artık videolarımı bu telefonla açıyorum. Yeni aldığım telefon da Xiaomi en yeni sürümünden. Artık bayağı FPS'li bir şekilde oynayabileceğim. Yanımda da kim öksürüyor sanıyorsanız Yusuf öksürüyor. Neyse. Evet, bugün arkadaşlar sizinle beraber oyunu bitireceğiz. O zaman başlayalım. Geçelim. Allah! Abi bu ne? Oha! Abi bu ne? Bu ne abi? Oha! Bu ne ses lan? Oha, mor ayı. Abi, mor ayı var burada. Evet. Zombi mor hali. Baksana koçum. Hoppa. Hoppa.
Bunları göbek saldırısıyla öldürseydi.
Yok yok. Göbek saldırısı yok. Neyse. Oha.
Bir de avlular var.
Aa, arkadaşlar, bu arada size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar, eğer ki bu videoya tam tamına kaç like gelsin Yusuf? Bir 250 like gelsin mi?
Bin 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 dolar.
Yok ya. Arkadaşlar, eğer ki bu videoya 1000, pardon, 250 like gelirse sizinle bu oyunu ilk baştan bitireceğiz. O zaman devam edelim. Değil mi Yusuf?
<coughs> Evet.
Hoppa. Allah, dur, anladım, ben buraya değildim.
Hop hop. Hoppa. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni şeyler geldi. Oyunda ikili oynayabiliyoruz ve böyle sandıklar eklendi. Durun bir. Bakın şöyle sandıklar eklendi.
Ay şu ayıları öldür.
Neyse. Aa, bu arada bir kalbimiz kalmış. Bir şöyle atlayak şunun üstünden. Şöyle.
Baba gel buraya.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Hoppa.
Ha, lan lan lan. Düşüyordum. Hop. Hadi. Hop.
Hoppa.
Hop. Bu arada arkadaşlar benim bir arkadaşım var. Ömer diye bir kankam. Samet Aslı ve Ömer'le video çekmemi isterseniz onlarla da bu videoyu çekebiliriz. Tabi isterseniz. İsterseniz çekerim. Arkadaşlar bu videoya 250 like gelmezse ben bir daha video yapmayacağım. Yemin ederim yapmayacağım ha.
Yap abi.
Bak ya. Yapmam, bana ne ya? Hiç videolarıma like atmıyorlar.
Like atacaklar.
Şaka bir yana, eğer ki like atarsan bu boks eldivenlerini sana hediye ediyorum kardeşim. Bu video 2005 pardon 250 like gelsin kardeşim. Tamam devam edelim. Hoppa.
Niye?
Aa, burada meyvenin neydi dükkanı ben zaten. Neyse.
Abi.
Dur.
Şu bir buna bakar mısın?
Arkadaşlar burada tırtılı öldürmeden şuraya çıkıyorlarmış. Şuraya çıkıyorlarmış. Biz de oraya çıkacağız.
Evet abi. Değil mi?
Evet. Şöyle yapıp şöyle yapıyorlarmış.
Abi yıldızı biliyor musun?
Aha. Aha. Çıktık. Tamam tamam, boş ver. Çıktık vallahi. <clears throat> Hoppa. Canımız var mı? Var. Hadi. Hop. Hop. Bu arada arkadaşlar canımız gitti. Bu arada arkadaşlar kardeşim bir kere oyunu bitirmiş diyor. Yani ben bitiremedim yani, ben görmedim sonunu. Sonunda ne var ben bilmiyorum. Şu an gidiyoruz.
Abi ben cevap vereyim mi?
Dur, arkada bir şey.
Sonunda ne var orada?
Yok yok. Bu ne? Ha, sandık var.
Cevap vereyim mi?
Sen bunu açmışsın demek. Tam buradan hangi yemiş çıktı? Bu çıktı.
Evet.
Ha. Kaybolduk ya.
Abi.
Bu arada ne oldu?
Abi bunun sonunda ne var biliyor musun? Savaşma var. Yani molayı yani molayılar var ya, onun bir kralı var.
Evet. Evet. Evet.
Yani o da bizle savaşıyor.
Ha.
Sonunda o var.
Bu arada arkadaşlar ben size bir tane komik bir şey göstermek istiyorum. Burada böyle fotoğraf moda geçince burada bir şey varmış. Bakın.
Bakın.
Kaplıyorsun kafası varmış.
Neyse bunu da gösterdiğim için mutluluk duymuşsundur. Duymuşsundur.
O ne?
Neyse. Aha.
Mor.
Aha.
Mor.
Okey.
Mor. Yani morayı kralı.
Dur. Dur ne diyor? Ben de seni bekliyordum Baren. Tekrar karşılaşmak için ne güzel bir yer. Ne? O ayıları sırf çabalarını yok etmek için serbest bıraktın değil mi? Yo. Krallığı ayılar kontrol etseydi istediğimiz her şeye sahip olurduk. Bir zamanlar sahip olduğumuz gücü geri kazanabilirdik. Ne yazık ki ayı dostlarım barışı tercih ediyor ve diğer hayvanlara eşit olarak yaşamak istiyor. Evet. Bu çok acınası ve ne hırsızlık. Sen bile öz kardeşim. Bana ihanet ettin. Kendin oldukça harika değil mi? Güçlerini Kraliçe Beatrice kontrol etmek ve arıları ele geçirmek için kullandım. Ne? Oha! Bu sihirli eserle deneylerimi devam ettiğim ve şimdi onu herkesten daha iyi anlıyorum. Artık ayıların zihinlerini kontrol edebiliyorum. Artık burada olduğuna göre isyanını bastırabilirim mi? Kımıldama. Acımayacak muhtemelen. Nasıl? Abi hayır. Kaç. Kaç. Helal. Vay canına. Çok yakındı.
Sus be.
Niye lan? Harbiden çok yakındı. Güzel refleksler kardeşim.
Güzel mi?
Görünüşe göre o lazerle sana dokunamayacağım. Ama belki Kraliçe Beatrice seni sakinleştirebilir. Ne?
Böyle.
Oha abi bu ne? Abi dur, abi dur abi. Abi özür dilerim, abi özür dilerim. Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi, yıkma abi. Abi günahtır, şimdi parasını bizden çekecekler abi.
Abi.
Abi. Dur abi. Abi. Dur. Abi dur. Abi dur.
Seçim.
Şimdi bizden çekecekler parasını. Abi dur.
Evet.
Dur dur dur. Telif yemek. Dur telif yemek dur. Müziğin sesi kısık. Abi gelme. Abi gelme. Abi. Aa. Aha. Geçtik. Ne oldu? Aa.
Geldi?
Aa moraya geliyor. Ne oluyor?
Geldi yeri.
Artık kaçamazsın. Ne?
Hayır.
Lan ne oluyor lan? Lan. Yusuf. Bizi bağladı. Hayır.
Büyü bir sır şalteri için ayarlanmamıştı. Oh hayır hayır hayır, çok yanlış gitti lan. Ne yapacağım ben şimdi? O tek eserimdi. Ne diyorsun lan? Yazıda böyle yazmıyor ki. Aa, özür dilerim, yanlış okumuşum. Büyü bir sır şalteri için ayarlanmamıştı. Oh hayır hayır hayır. Çok yanlış gitti.
O arkamdaki ördeğimiz büyüdü.
Harbiden büyüdü lan. Tabii biz nereye gideceğiz?
O gördüğün yere git.
Oha. Allah şunu. Oha oğlum. Şuna bak. Allah şunu.
Ama ördek mi geldi diyor.
Evet lan oha. Abi ben çok yoruldum, bu ne? Değişik lan. Hop. Şşt, gel hoppa. Lan. Şuna. Hop hop hop. Kır bakayım.
Evet.
O kadar vurdum lan. Kırıldığını bilmiyordum lan ben. Rastgele vurdum. Kırıldı mı?
Önümüzden geçmek için.
Ya abi ben. Ha, en azından en başta başladım. Tamam şikayet gerçek benimle dövüşme zamanı. Niye geçmedi lan? Abi muhtemelen bunu aşağı atacağız. Kır kır şunları, kır kır kır.
Bunu şey yapmayacağız.
Ne oluyor lan, nerede? Ben yanlışlıkla bir şey vurdum. Buna mı vuracağım?
Hayır mor var. Mor top da.
Ben bilmiyorum. Buna mı vuracağım? Eğer bu mor toplarla vurursak onları ona geri döndürebiliriz. Bence onu bu deliğe itebilirim. Tamam içek o zaman. İçemiyorum. İçemiyorum. He. Eyvah. Başımıza büyük bir bela aldık. Gel lan. Hop. Gelme. Ezbilamine. Şatırcım. Bis. Mil. La. Aha geliyor. Ne yapacağım? Çekmeyeyim yine. İttim. Ne oluyor? Oh hayır.
Uçuyor git.
Lan. Hayır. Ne oldu? Oyun mu?
Abi şu telefonu ver.
Şok içindeyim lan. Yusuf oyunu mu bitirdin? Sen biliyorsun bunu tabii. Sen oyunu bitirdin mi? Sen oyunu mu bitti şu an?
Evet.
Dur bir okuyayım. Seninle dövüştüğüm için özür dilerim sevgili ayıcığım. Orada kendimde değilim. Kendi aklımı çiğniyordum. Neyse buralara geçecek ne olacak? Ayı köyünde falan. Ya yine mi reklam? Öf. Aha.
Hareket edebiliyor.
Oo, oyunu bitirdik. Arkadaşlar biz buraya geçip gidelim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar burada bir teşekkür ederim, teşekkür ederim falan yazıyor işte. Yani şunlar bunlar falan oyunu yaptı diyor. Ben şu an neredeyim? Ne oluyor bana? Abi bana ne oluyor? Bana ne oluyor? Ben yazıların üstünde tepiniyorum. Ne oluyor? Ya kafayı vurdum onunla. Türkçe yapanlar Desire Özgür. İtalyanca yapanlar Elite 222.
Oyunu oynadığınız için teşekkür ederiz.
Dur bir. Oynadığınız için teşekkürler yazıyor. Aa, ne olacak?
Ay böyle ışınlanıyoruz.
Aha.
Bunlar kapanmış.
Oo! Oyun bitti abi. Oyunu bitirdim. Oyun bitti. Oyun. Dur bir şununla konuşalım. Abi gel. Kralları kurtardığınız için teşekkürler. Sizin için harika bir parti düzenledim. İyi eğlenceler. Arcanlar çok güzel bir video oldu. Oha. Bu da dışarı çıkmış. Partiye bedava mı davet edildi? Evet. Aa bak şurada şey de çıkmış. Şu illüzyoncu abi de çıkmış. Bir yer gözü. Parça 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 parça. <laughs> Bu parça geldiğinde. Tamam o zaman arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu.
Evet.
Eğer ki bunun serinin en baştan başlamasını istiyorsanız bu videoya 250 like getirelim arkadaşlar. Tam tamına 250 like getirelim. O zaman herkese görüşürüz. Bay bay. Kabuklu telefonumu gördün mü?
Bu telefonda.
Senin ben. Aa!